Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler fasikülünde sayfa 137-139'da bulunan kümeler 6. soru tipiyle karşınızdayız. Burada bir kümenin tümleyeni ve evrensel küme hakkında bilgi vereceğiz. Tümleyen mantıktaki değil. Yani tamamıyla o. Yani bir kümenin tümleyeni kümenin dışındaki elemanlardan bahsediyor. O kümeye ait olmayacak, o kümenin dışındaki elemanlardan. Evrensel küme ise mantıktaki bir. Her şey. Evren biliyorsunuz. Verilen bir bağlamda incelenen tüm kümelerin alt kümesi olduğu ve içerideki elemanların tamamını kapsayan kümeye evrensel küme denir. Ne zaman ihtiyacım oluyor? Mesela bir küme düşün. Matematik dersinden geçenler. Kalanları nerede göstermem lazım? Dışarıda göstermem lazım. O yüzden orayı yine kapatmak için kendimce o soruyu çözebilecek en geniş kümeyi çiziyorum ve bu kümeye de o kümenin evrensel kümesi olarak adlandırıyoruz. Tümleme işlemi A kümesi E evrensel kümesinin bir alt kümesi olmak üzere A kümesinin elemanı olmayıp, bakın şöyle hemen anlatalım. Bir evrensel küme çizdik. İçine de bir tane A kümesi çizelim. Bu A kümesi, bu evrensel küme. Şimdi şu taradığım yer A'nın dışındaki elemanlar olduğu için buna biz A'nın tümleyeni diyoruz. Yani A'nın değil aslında. Öyle x'lerden oluşuyor ki x A'nın elemanı değil ve x kimin elemanı? E'nin elemanı olarak adlandırıyoruz. İşte bu evrensel küme yapanlar yapmayanlar. Mesela A, mesela gitar çalanlar olsun. Dışındakiler çalmayanlar olarak adlandırıyoruz. Evet, ilk çözümlü örneğimize bakalım. Evrensel küme A, B, C, D, E, I, O, U evrensel kümesi olduğuna göre A eşittir E, I, O kümesinin tümleyeni bulunuz. Yani benden A'nın tümleyeni istiyor. A, E, I, O ise şunları sildiğimde geriye A, B, C, D ve U olarak kaldığını da söylemiş olacağım. Hemen ilk sorumuz ki sorularda da yine özellikleri vereceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzda yine soruların içerisinde farklı özelliklerin anlatımlarını yapacağım. A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleridir. A'nın tümleyen eleman sayısı ile B'nin eleman sayısı toplamı 10. A'nın eleman sayısı ile B'nin tümleyen eleman sayısı 20 olduğuna göre evrensel küme eleman sayısı kaçtır? Hemen bir çizim yapalım. Şöyle düşünelim. İçine de bir A kümesi yerleştirelim. Şimdi bu A kümesi, bu da evrensel küme. Şimdi A'nın eleman sayısına x dersem, burada S A'ya x dersem, dış kısmı A'nın tümleyeni eleman sayısına y diyelim. Bunların ortak bir elemanı yok. Çünkü A ile A'nın tümleyeni kesişimi her zaman boş küme iken A ile A'nın tümleyeni birleştirirsem evrensel kümeyi verir. Her yeri taramam lazım. İşte bak bunları topladığımda direkt evrensel kümeyi x artı y'yi verdiğini görebiliyorum. Yani bir küme ile kümenin tümleyen eleman sayılarının toplamı her zaman o kümenin evrensel kümesinin eleman sayısını verecek. O yüzden ben bunları topladığımda şu ikisi evrensel küme, şu ikisi de gene aynı evrensel kümeyi verecek. 30 olmuş olacak.
İki tane evrensel küme 30 olduğundan her tarafı 2'ye böldüğümde evrensel kümenin eleman sayısının 15, cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bir özelliği verdik. Burada bir özellik daha verelim. A'nın tümleyenin tümleyeni, yani kümenin dışındakilerini tekrar dışındakilerini alırsan A'ya dönersin. Nereden hatırlıyorum bunu? P'nin değilinin değili. Hatırladın mı? Mantık birebir aynıdır kümede. Gelsin 2. E evrensel küme olmak üzere A, A, B, C, B, A, C, E, F, C, D, E, F, G. Evrensel kümede A, B, C, D, E, F, G, H olduğuna göre A'nın tümleyeni fark B kesişim C kaçtır demiş. Çizelim isterseniz kümeleri. Şöyle büyük bir evrensel küme çiziyorum. İçerisine A, B ve C kümelerini yapıyorum. Tamam. Şöyle. İstediği yer neresi öncelikle ona bakalım. Şimdi A, B, C, A ortak A ve B'de. O zaman A'yı buraya yazıyorum. Sonra bakıyorum şunları yazdım. Tamam. B'ler sadece burada var. O zaman B'yi buraya yazıyorum. C'ler kimde ortak? B'ler de ortak. O zaman şeyde ortak yok. O zaman C'yi buraya yazıyorum. Tamam. E'ler B ve C'de ortak. O zaman E'yi buraya yazıyorum. Tamam. Pardon, yanlış yere götürdüm. F'ler de burada olacak. Tamam. D ve G şurada olacak. Tamam. F'yi yazdık zaten şurada. O zaman bu elemanlar yazıldık. Şimdi A, B, C bunu yazdım. D, E, F, G o zaman şurada da H'ım olacak. Şimdi A'nın tümleyeni fark B kesişim C. Şimdi A'nın tümleyeni, ben yine aynı kümeden bir tane daha çizmek istiyorum. Aslında bu A'nın tümleyeni kesişim B kesişim C demek orada. Pardon, A'nın tümleyeni kesişim B kesişim C'nin tümleyeni demek. O biraz bana farklı geldiği için ben yine 3 tane küme çizeceğim. Şöyle harflendireceğiz. Evrensel küme A, B, C. Şimdi burada birçok harf var. Mesela şuraya X, Y, Z, T, M, N, P, R diyelim. Şimdi burada A'nın tümleyeni hangi harfleri gösteriyor? A'nın dışındakiler M, N, P ve R. Okey. Fark B kesişim C demiş. B ile C'yi kesiştirdiğimizde Z ve N var fark ettiysen. Z ve N var. Ben şurası B kesişim C olarak kabul ediyorum. Z ve N'yi çıkarttığımda N'ler birbirini ne yapacaklar? Götürecekler. Ne kalacak? M, P ve R. M, P, R neresi? Hemen tarıyorum. M burası. P burası. R de dışarısı. Şimdi burada taradığım yerler şurası, şurası ve şurası. Kimler var? D, G, H. Kaç eleman? 3 eleman. Doğru cevap B seçeneği olacak diyoruz. Bu çizim ve harflendirme bu tip soruların hepsinde sizi sonuca götürür. Net söylüyorum. Bak, sonuca götürür. Anlaşıldı. Gelsin 3.
E kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki 0 ile 11 arasında x bir doğal sayı. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki 0 ile 11 arasında x 3'ün katı k bir doğal sayı olduğuna göre A'nın tümleyeni aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle A'yı bulalım. 0 ile 11 arasında 3'ün katları 3, 6, 9 var. Başka yok. Evrensel küme kim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A'nın tümleyeni istiyorsa 3, 6, 9'u sildiğimizde A'nın tümleyeni 1, 2, 4, 5, 7, 8 ve 10 gelmiş olacak. Bu da doğru cevabın B seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Çünkü A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi bana her zaman neyi vermek zorunda? Evrensel kümeyi vermek zorunda. Konudaki son sorumuz. E evrensel küme olmak üzere E kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, A kümesi 1, 2, 3, 5, B kümesi 3, 4 olduğuna göre A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeninin eleman sayısı kaçtır? Sen De Morgan kurallarını biliyorsun. Bu A kesişim B'nin tümleyeni demek. O zaman A kesişim B'nin tümleyeni şöyle düşünecek olursan şurasının dışındakiler, yani şunları ne yapmam gerekiyor? Şu kısımları taramam gerekiyor. Sadece şu iki ortak olan yer haricindeki diğer tüm elemanları yazacağım. Ortak elemanlar sadece burada kim var? 3 var. Demek ki burada 3 var. 3 dışındaki her eleman bu kümenin dışında olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru cevabında C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Tabii ki A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni de A birleşim B'nin tümleyeni. Yine bunlar mantıktaki De Morgan kurallarıyla aynı kurallar olduğunu da söyleyelim değerli arkadaşlar. V bağlacı kesişim veya bağlacı da birleşime denk geliyor. Hadi bakalım pekiştirme testine geçtik. Sayfa 138'e geldik. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisidir. Biraz önce söylemiştik. A'nın tümleyeninin tümleyeni gene bana A'yı verecek. Doğru. Boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. Evet. Boş kümenin yani hiçbir şeyin değili tüm elemanlar olmak zorunda. Doğru. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Her şeyin değili boş küme. Doğru. Bir kümenin tümleyeniyle kesişim boş kümedir. A ile A'nın tümleyeni kesiştirsek boş küme çıkar. Bunu da göstermiştik. Bir kümenin tümleyeniyle birleşim yine kümenin kendisidir. Hayır. A ile A'nın tümleyeni birleştirdiğimizde bana neyi vermek zorunda? Evrensel kümeyi. Yanlış olan cevabın E seçeneği olduğunu söyleriz. Geldik 2'ye. E evrensel küme, A bu evrensel kümenin alt kümesidir. A kümesi alt küme sayısı 16. A'nın tümleyeni kümesinin öz alt küme sayısı 63 olduğuna göre evrensel küme eleman sayısı kaçtır? A'nın alt küme sayısı 16. Bu da biliyorsun ki 2 üzeri 4 demek. O zaman SA 4. A'nın tümleyeninin öz alt küme sayısı 63. Bu da 2 üzeri n eksi 1 yaptığımızda karşıya atarsak 2 üzeri n 64'ten n 6. Yani A'nın tümleyenin eleman sayısı da 6. Evrensel kümenin eleman sayısı A kümesi ile A'nın tümleyeninin eleman sayısının toplamına eşit olmak zorunda. Konu kısmında anlatmıştık. 4 ile 6'nın toplamı 10. Cevabında E seçeneği. Konu kısmının ilk sorusunu anlatmıştım. Dikkat etmeniz gereken önemli kısımlar. Hadi bakalım. Geldik 3'e. AB ve CE evrensel kümesinin alt kümeleridir. A, B, C'nin eleman sayıları toplamı 31. A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeni eleman sayısı 10. Evrensel küme 17 olduğuna göre C'nin tümleyeni eleman sayısı kaçtır? Ben şu ikisini toplarsam şurası bana neyi verecek? Evrensel kümeyi. Şurası bana neyi verecek? Evrensel kümeyi. Ne kalacak geriye? C 41 olacak. Evrensel küme 17 olduğuna göre 17, 17 SC'nin toplamı 41'den SC buradan 34, 7 geldi. Sonuçta C ile C'nin tümleyenin eleman sayısının toplamı evrensel kümeyi vermek zorunda. Bu bir küme için geçerli. Adının ne olduğu önemli değil. Ben C'yi 7 bulduğuma göre 7 ile neyi toplarsam 17 olur. Buradan cevabın 10. A seçeneğinin doğru cevap geldiğini de söylemiş olacağız. Gelsin bakalım 4. A ve B E evrensel kümenin alt kümesidir. A birleşim B'nin eleman sayısı 29. A kesişim B'nin eleman sayısı 3. A'nın eleman sayısı 9. Evrensel kümenin eleman sayısı 32 olduğuna göre B kümesinin tümleyenin eleman sayısı kaçtır? Çizerek çözmenizi tavsiye ediyorum. İki tane kümeye yerleştiriyorum şöyle. Kesişim biliniyorsa her zaman kesişimden gidin arkadaşlar. Burası 3'müş. 3 eleman. A'nın eleman sayısı kaçmış? 9. Burası 6 gelecek. B kümesinin tümleyeni istiyor benden. A birleşim B'de 29 ise 9 ise buraya 20 kalacak. 23, 29 evrensel kümede tamamı 32 olduğu için buraya 3 kalacak. B'nin tümleyeni. Ne demek? Şu kısımla şu kısmı istiyor bizden. Hangi sayılar kaldı? 6 ile 3'ün toplamından 9. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bu kadar. Gelsin 5. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki 15 ile 100 arasında 15 dahil ve x 5'in katı x doğal sayı. E kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki 15 ile 100 arasında ve x bir doğal sayı. A kümesi E evrensel kümesinin alt kümesidir. Buna göre A'nın tümleyen eleman sayısı kaçtır? Önce A'yı yazalım. 5'in katları olacak. 15 ile 100 arasında 15 var, 20 var, 25 var. En son 100 alamadığım için 95 var. Evrensel kümeyi yazıyorum. 15'ten 100'e kadar 100 yok. Şöyle 99'a kadar. E, A'nın kendisinin eleman sayısıyla tümleyenin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısı vermek zorunda. Şimdi evrensel küme eleman sayısı terim sayısı formülünden son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 olarak bulacağım. 85 tane elemanım var. Burası 85'miş. Eşittir. A'nın eleman sayısı son terim eksi ilk terim artış miktarı 5 artı 1'den 17 tane burası. 17 ile neyi toplarsam 85'i verecek bana. O zaman 17'yi karşıya attığımda 85 eksi 17'den cevabın 68 C seçeneğinin doğru cevap olarak geldiğini de söyleyebiliriz. Gel bakalım 6. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. A ile A'nın tümlerini birleştirdiğimizde evrensel küme. Doğru. Bakın A ile şöyle evrensel küme yaptım düşün. Bununla dışını birleştirdiğinde evrensel küme. A ile evrensel küme kesişirse A doğru. A'dan evrensel küme. A'dan evrensel küme çıkartırsan ne kalır? Hiçbir şey kalmaz. Çünkü E giderken A'nın tamamını ne yapacaktır? Götürecektir. Aslında bu A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni olarak söyleyebilirsin. Bu da A kesişim E'nin tümleyeni. E'nin tümleyeni boş küme olduğu için A kesişim boş küme yine boş kümeye verecek. Hepsinin doğru olduğunu bu şekilde görmüş oluyoruz. Gel bakalım 7. A ve B E evrensel kümenin alt kümeleridir. Yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni doğru. Tamam. Bunu anlamak için şöyle yapacağız bakın. A ve B'yi şöyle de evrensel kümeyi çizelim. Şöyle harflendiriyorum. Şuraya X, Y, Z ve T. A fark B zaten X. A burada X, Y. B'nin tümleyeni, B'nin dışındakiler X ve T. Kesiştirirsen gene X gelir. Doğru. E ile A'nın kesişimi A olacak. Evet, kesişimleri E ile A'yı kesiştirirsek A olacak. Doğru. E ile A'nın birleşimi, birleşim her zaman büyük olandır. Bunun E gelmesi lazım. Bu yanlış. Boş küme ile A'nın kesişimi boş küme olacak. Doğru. Boş küme ile A'nın birleşimi A olacak. Doğru. 4 tanesinin doğru olduğunu da bu sayede görmüş olacağız. Gelsin 8. E evrensel kümedir. E rakamlar, A asal rakamlar olduğuna göre A'nın tümleyeni kaçtır? O zaman E kümesini yazalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 elemanlı S, E.
A'nın, şunu onu güzel yazalım. Tamam. A asal rakamlarmış. Kimler var? 2, 3, 5, 7. O zaman A'nın tümleyeni istiyorsa 2'yi, 3'ü, 5'i, 7'yi silersek ki A'nın eleman sayısı kaç? 4. Biz biliyoruz ki A ile A'nın tümleyenin toplamı SE'yi vermek zorunda. Yani 10'u. Burası 4 ise 4 ile neyi toplarsan SE'yi verecek? 6'yı. Doğru cevap E seçeneği olarak gelir deriz. Gelsin 9. A ve B E evrensel kümesinin alt kümesidir. Buna göre A fark B'nin tümleyeni kesişim A ifadesinin eşiti aşağıdaki hangisidir? Bakın hiçbir şey kullanmayacağım. Sadece küme çizerek bu işi halledeceğim. Bu her zaman net cevaptır. Burası A, burası B, burası evrensel küme. Hemen harflendiriyorum. X, Y, Z, T. Şimdi benden istediği A fark B'nin tümleyeni kesişim A. Zaten A burada X ve Y harfleri. A'dan B'yi çıkartırsam burası X'in tümleyeni. X'in dışında kimler var? Y, Z ve T var. Y, Z, T ile X ve Y'yi kesiştirirsen neresi gelir sadece bak. Ortak Y çıkacak. Yani şurası. Cevap Adana. Bitti. Yok. Tabii ki bunu açabilirsin. A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni. Yani şöyle. A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni. O zaman A kesişim B'nin tümleyenin tümleyeni kesişim A olur. Bunu açarsan A'nın tümleyeni birleşim B kesişim A olur. Bir dağılma özelliği kullanman lazım. Şöyle. A kesişim A'nın tümleyeni birleşim A kesişim B olur. Burası boş kümeyle neyi birleştirirsen birleştir. Karşı taraf çıkacak. O yüzden cevap A kesişim B diyebilirsin. Ama ben küme taraftarıyım. Taraftar olarak. Siz ne taraftarısınız? Bakalım. Yorumlara yazın. Gelsin 10. Şimdi bu bir formül. Eskiden simetrik fark olarak kitaplarda şu anda müfredatta yok ama böyle bir soru gelebilir. Bilgi A üçgen B, A ve B kümelerin simetrik farkı demektir. Yani yalnızca bu kümede bulunan elemanlardır. A üçgen B'nin eleman sayısı A fark B ile B fark A'nın eleman sayılarının toplamı ile bulunur. Yukarıdaki bilgilere göre A'nın eleman sayısı 12, B'nin 11, A kesişim B'nin 3, evrensel kümenin 20, A ve B E evrensel kümenin alt kümeleri olduğu biliniyor. Buna göre A üçgen B'nin eleman sayısı kaçtır? Hemen çiziyorum. Ah, bu Venn şeması olmasa ne yapacağız? Şuraya hemen A ve B'yi evrensel kümeye yerleştiriyorum. Hemen kesişimden başlıyorum. 3. A'nın eleman sayısı 12 ise 9. B'nin eleman sayısı 11 ise 8. 8, 11, 20. Zaten dışarıda bu yok. Bu şu kısımla şu kısımla şu kısmın toplamını istiyor benden. Tamam, bitti. Zaten tanımda vermemiş mi? Bu A fark B ile B fark A'nın toplamı. 9 ile 8'i topladığımızda 17. Cevapta ne gelmiş olacak? E seçeneği geldi diyeceğiz. Hadi bakalım gelsin 11. E kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki 3 ile 15 arasında x doğal sayı. A kümesi 3x eksi 1'lerden oluşuyor. 2 ile 5 arasında x doğal sayı. X yerine 3, 4, 5 yazacağız. B kümesi 6, 7, 8, 11, 12. A ve B E evrensel kümesinin alt kümesi olduğuna göre A birleşim B'nin tümleyenin eleman sayısı kaçtır? Önce A'yı bulalım. Burada 3, 4 ve 5'i yazacağım. A kümesi 3 yazarsam 9, 8. 4 yazarsam 12, 11. 5 yazarsam 3'er 3'er artacak zaten 14. A ile B'yi birleştirirsek 6, 7, 8, 11, 12. A birleşim B ne gelecek arkadaşlar buradan? 8, 11, 14. Zaten 8, 11 burada var. 6, 7, 12. Tamam. Evrensel kümenin eleman sayısı burada 4'ten başlayacak. 5'ten devam edecek. Kaça kadar? 14'e kadar. Birden başlasaydı 14 tane olacaktı. 1, 2, 3 yok. O zaman evrensel kümenin eleman sayısı 11. A birleşim B'nin eleman sayısı 6. Ben biliyorum ki A birleşim B ile A birleşim B'nin tümleyeninin eleman sayısının toplamı evrensel kümeyi vermek zorunda. Burası 6 ile neyi toplarsam 11 yapar. Doğru cevabın 5 geldiğini de bu sayede söylemiş oluyorum. İstersen tabii ki bu elemanları şuradan tek tek çıkartıp geriye kalan elemanları yazabilirsin. Ama bu bir tek A, B için geçerli değil. Bütün küme ve bütün sistemler ve onun tümleyenin toplamı her zaman evrensel kümeyi vermek zorunda. Ve geldik 6. soru tipinin son sorusuna. E evrensel küme olmak üzere E'nin eleman sayısı 16, A birleşim B'nin eleman sayısı 13, A kesişim B 2, A'nın eleman sayısı 10 olduğuna göre E fark B'nin eleman sayısı kaçtır demiş. Hemen yine çizelim. İki tane kümeyi yerleştirelim. Buraya A, B evrensel küme. Kesişim 2. A'nın eleman sayısı 10 ise buraya 8 kalacak. A birleşim B 13 ise buraya 3. 10, 13. Buraya da 3 kalacak. E'den B'yi çıkar diyor. Yani şu kısım iptal et diyor. O zaman ne kalıyor? 8 ile 3 kalıyor. 8 ile 3'ün toplamı da bana 11'i yani A seçeneğini vermiş oluyor. Sayfa 137-139'da bulunan konu tipi 6'yı bitirdik. 2 konu tipi 6 tane test, toplam 8 video kaldı bölümün bitmesine. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'nde kalmaya devam edin. Bay bay.